Mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz birçok alan bulunmaktadır. Bunlardan bazıları elektrik, otomotiv, ilaç sanayisi, tekstil, nanoteknoloji gibi alanlar bulunmaktadır. Ayrıca isteğe bağlı kendi iş yeri açıp da çalışma hayatına atılabiliriz. Tercih zamanı yaptığım araştırmalarda bu okulun Atılım'ın fakültesinin, mühendislik fakültesinin hızla geliştiği ve gerekli donanıma fazlasıyla sahip olduğunu öğrendim. Bu yüzden tercih ettim. Laboratuvarlarından sürekli faydalanıyorum ve hocalarımızın yanında deney çalışmaları yaptığım için güzel bir tecrübe sahibi oluyoruz. Mezuniyet sonrası ben biyokimya seçip de kozmetik alanına girmek istiyorum. Öncelikle söylemek istediğim şey hakikaten çok özveri ve sabır isteyen bir meslek. Eğer gerçekten istiyorlarsa, önemli insanlara karşı faydalı olmak istiyorlarsa bu bölümü tercih edip de çok mutlu olabileceklerine inanıyorum. Eğer siz de bu özelliklere sahipseniz sizleri de Atılım Üniversitesi Kimya Mühendisliği ve Uygulamalı Kimya bölümüne bekliyoruz.